Merhaba arkadaşlar. Bugün çözünürlükten bahsedelim. Çözünürlük 100 gram çözücüde çözünebilen maksimum madde miktarıdır. Katı, sıvı ve gazlar için ayırt edici bir özelliktir. Sabit sıcaklık ve basınçta çözünürlük sabittir. Sıcaklık ve basınç değiştiği zaman çözünürlük de değişecektir. İçerisinde çözülmüş madde miktarına göre seyreltik, derişik çözelti söz konusudur. Doymuş, doymamış, aşırı doymuş çözeltiler vardır. Seyreltik çözelti içerisinde az miktarda madde çözülmüşse seyreltiktir, seyrek yani. İçerisinde fazla miktarda madde çözülmüşse derişiktir. Daha sık yani içerisinde. Doymuş doymamış çözelti dediğimiz zaman çözebileceği maksimum madde miktarını çözmüşse doymuştur. Çözebileceği miktardan az çözmüşse doymamıştır. Çözebileceğinden fazla çözmüşse aşırı doymuş çözelti deriz. Aşırı doymuş çözeltiler kararsızdır. İçerisindeki fazlalık bir süre sonra çökecektir. Seyreltik derişik çözelti birbirine göre seyreltik ya da derişiktir. Tek başına bir çözeltiyi bize verdikleri zaman bu seyreltik midir, derişik midir diye karar veremeyiz. İki çözeltinin birbiriyle olan karşılaştırılmasıdır seyreltik derişik. Mesela bir çay bardağı çayın içerisine bir şeker atarsam iki şeker atılmış çay bardağına göre daha seyreltiktir. İki şeker atılan çay bardağı da üç şeker atılan çay bardağına göre nedir? Daha seyreltiktir. Yani birbirine göre karşılaştırdığımız zaman seyreltik derişik deriz. Seyreltik bir çözelti doymamış bir çözelti değildir. İçerisine az madde çözüp doygun olan çözeltiler de vardır. Dolayısıyla seyreltik derişikle doymuş doymamış arasındaki farkı anlayalım. Örneğin burada 100 gram suyun içerisine 10 gram tuz atılmış, 100 gram su içerisine 20 gram tuz atılmış. Üçüncüsünde de 100 gram suyun içerisine 30 gram tuz atılmış. Bunları şimdi karşılaştıracak olursak 10 gram tuz atılan 30 gram tuz atılan suya göre daha seyreltiktir. 30 gram tuz atılan su 20 gram tuz atılan suya göre daha derişiktir. Aşağıda verilen çözeltilerden hangisi elektrolit değildir? Elektrolit demek elektriği ileten demektir arkadaşlar. Tuzlu su iyonik olduğu için iyonlar yardımıyla elektriği iletir. Limon suyu asidiktir.
Dolayısıyla iyonlaşır. Zayıf asit de olsa su içerisinde iyonlaştığı için elektriği kısmen de olsa iletir. Kezzap yine kuvvetli asittir. Güzel iyonlaştığı için elektriği iletir. Sabunlu su baziktir. Bazlar da yine suda güzel çözündükleri için iyonlar halinde dağıldıkları için nedir? Elektriği güzel iletir. Ama şekerli suya geldiğimiz zaman şeker moleküller halinde dağılır. Molekül halinde olduğu için iyon içermez. Dolayısıyla da şekerli su elektriği iletmediği için elektrolit değildir. Şimdi burada arkadaşlar çözünürlük sıcaklık grafiği. Bu grafik doğru orantı grafiğidir. Tam üzerine gelen noktalar, tam grafiğin üzerine gelen X, Y, Z noktalarında çözelti doygundur. Doymuş çözeltidir. Bu noktaların üzerinde ise eğer aşırı doymuştur. E, F ve D noktalarında çözelti aşırı doymuştur. Aşırı doymuş olmak kararsız bir durumdur. Bir süre beklendiğinde eski haline gelir. Fazlalık olan çöker ve çözelti doygun hale gelir. A, B ve C noktalarında doymamış çözeltidir arkadaşlar. Doymamış çözeltilere de ya su buharlaştırarak ya da madde eklenerek veyahut da ısıtılıp soğutularak doygun hale getirilebilir. Çözünürlük endotermik ve eksotermik olmak üzere ikiye ayrılır arkadaşlar. Eğer madde ısı alarak çözünüyorsa, sıcaklık maddenin çözünürlüğünü artırıyorsa endotermik tepkimedir. Endotermik tepkimenin grafiği bu şekildedir arkadaşlar. Genellikle katıların çözünürlüğü endotermiktir. Sadece bir istisnası var. O da sezyum sülfattır. Çözünürlüğe etki eden faktörler: çözücü ve çözünenin cinsi önemli. Benzer benzeri çözer. Polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddeler apolar çözücülerde güzel çözünür. Ortak iyon çözünürlüğü azaltır. Benzer bir madde çözünmüşse içerisinde ortak iyon içeren iki madde çözünmüşse çözücü içerisinde birbirinin çözünürlüğünü azaltır. Sıcaklık genellikle endotermik tepkimelerde sıcaklık pozitif yönde etkiler, çözünürlüğü artırırken egzotermik tepkimelerde sıcaklık çözünürlüğü azaltır. Basınç gazlar için geçerlidir. Basınç katı ve sıvıların çözünürlüğüne etkisi yoktur.
Die Liebe gleicht einem Fieber Anfängen.
Gazlar için önemlidir.
Sie überfällt uns und schwindet, ohne dass der Wille im geringsten beteiligt ist.
Çünkü serbest halde gaz tanecikleri suyun içerisinde çözülmek istemezler. Çözücü içerisinde çözülmek istemezler. Dolayısıyla basınç yardımıyla ve sıcaklığı da azaltarak düşük sıcaklık ve yüksek basınçta gazları çözebiliriz.
Burada farklı katıların farklı sıcaklıklarda çözünürlüklerinin değişimini gösteriyor bize. Burada arkadaşlar hemen hemen hepsi nedir? Endotermik. Yani sıcaklık arttıkça çözünürlük artmış. Sadece sezyum sülfata baktığımız zaman sıcaklığın artışı çözünürlüğünü azaltıyor. Bu istisnai bir durumdur. Katılar genellikle sıcakta güzel çözünür ama sezyum sülfat burada istisnai. Çözünürlük sıcaklık grafiği. Gazlarda nedir? Sıcaklık arttıkça çözünürlüğü azalır. Gazlar soğukta güzel çözünür. Gazların çözünürlüğü egzotermiktir. Arkadaşlar grafikli sorularda grafik bize bir ölçünün tarifini verir. Bir ölçüye bakarak biz yarım ölçümü alacağız, iki ölçümü alacağız. Buna karar verebiliriz. Nasıl ki kek yaparken bir ölçünün tarifini alıyoruz. İsteğe göre iki ölçüde o aynısından yapabiliyoruz değil mi? Ya da yarım ölçü daha az yapmak istediğimiz zaman. Onun gibi biz grafiğe baktığımız zaman bir ölçünün tarifini görürüz. Bizden istenen iki ölçü ise ona göre çözünen maddeyi de çözücüsünü de ona göre iki katına çıkarırız. Şimdi burada 30 derecede 200 gram su en fazla 40 gram X çözer. Bakalım 30 derecede 100 gram su en fazla ne kadar çözmüş? 20 gram tuz çözmüş. Ben suyun iki katını alırsam, iki ölçü su alırsam iki ölçüde tuz almam gerekir. Dolayısıyla 20 iken 40 gram çözebilecek hale gelir. Dolayısıyla birincisi nedir? Doğrudur. 100 gram 20 çözüyorsa 200 gram da 40 gram X tuzunu çözebilir. 50 derecede 300 gram suyla hazırlanan doygun çözelti 40 dereceye soğutulursa 60 gram X çözer diyor. X çöker diyor. 50 dereceye bakıyorum. 300 gram suyla hazırlanan, bakın 100 gram su 60 çözüyordu. 300 gram suyla hazırladığım zaman 60'ın da 3 katını alırım. Ne yapar? 180 gram X çözebilir. 180 gram X çözebilir. 50 derecede. 40 dereceye soğutulursa, 40 dereceye soğutuyorum. 50 dereceye 40 dereceye soğutuyorum. Ama su miktarı nedir yine? 300 gramdır. Burada da 60 gram çözebilecekken 40 gram çözebilecek hale gelir 40 derecede. Yine bunun da 3 katını alırım. Çünkü su 300 gram. 3 katını aldığım zaman 4 kere 3 12. 120 gram madde çözecek durumdadır soğuttuğum zaman. Ama nedir? Elimizde 180 çözmüş hali var. O zaman fazlalık çökecektir. Dolayısıyla 180'den 120'ye çıkardığımız zaman aradaki fark bize çöken miktarı verir. Yani ikinci seçeneğimiz doğrudur. İkinci şıkkımız doğrudur. X'in çözünürlüğü endotermiktir. Şimdi bu endotermik bir grafiktir. Sıcaklık arttıkça çözünürlük de artmış. Dolayısıyla X'in çözünürlüğü endotermiktir deriz. Cevabımız Edirne.
Evet. Üçüncü örneğimize baktığımız zaman 40 derecede hazırlanan 328 gram doymuş potasyum klorür çözeltisinin sıcaklığı 20 dereceye düşürülüyor. Bakın 40 dereceden 20 dereceye sıcaklık düşürülüyor. Grafiğimize baktığımız zaman 100 gram suda 40 derecede 64 gram potasyum klorür çözülmüş. Toplam çözeltimiz kaç gram? 164 gram. Toplam çözeltimiz 164 gram. 328 gram diyor. Yani burada bir ölçünün tarifini vermiş. İki ölçüyle ilgili bilgi istiyor bizden. 328 gram 164'ün iki katı, iki ölçüye göre işlem yapacağız. Buna göre diyor kaç gram potasyum klorür tuzu kristallenir? Şimdi eğer bir ölçü olsaydı ne kadar kristallenecekti sıcaklığı düşürdüğümüz zaman? 64'ten 32 çıkardığımız zaman 32 gram kristallenecekti. Ama elimizdeki çözelti iki ölçü. O zaman ne yaparım? 32'nin de iki katını alırım. Yani çökecek olan miktarında iki katını alırım. O zaman çöken miktar ne olur? 64 gram. Demek ki 64 gram potasyum klorür tuzu kristallenir. Verilen koşullar altında 10. örneğimize bakıyoruz. Yukarıda verilen koşullar altında oksijen gazının sudaki çözünürlüğünü karşılaştırınız. Bakalım oksijen gazı nasıl güzel çözünür? Yüksek basınç ve düşük sıcaklıkta. Yani gaz taneciklerinin birbirine yaklaşması gerekir. Bu yüzden ortamı soğutmalıyız. Soğukta güzel çözünür. Basınç da yüksek olması lazım ki suyun içerisinde çözünsün. Yoksa bütün maddeler düzensiz olmak ister. Gaz halindeki bir madde çözeltiye girmek istemez. Bunu basınç ve soğuk bir ortamda gerçekleştiririz. Burada basıncı yüksek olanı seçeceğiz. Burada basıncı en yüksek olan nedir? Üçüncü şıktır. Üçüncü şıkta basınç en yüksek. Sıcaklığa baktığımız zaman sıcaklıkta en düşük üçüncü durumda. Dolayısıyla oksijen gazının sudaki çözünürlüğü 3'te en fazla olacak. Yüksek basınç ve düşük sıcaklık. Çözünürlüğü en büyük. İkincisine baktığımız zaman çözünürlük 1'de 1 atmosfer, basınç 1 atmosfer, sıcaklık da 25.
Die Liebe gleicht einem Fieber, Sie überfällt uns und schwindet, ohne dass der Wille im geringsten beteiligt ist.
Bakın ikincisinde daha düşük bir basınç var. 0,8 atmosfer, sıcaklık 30. Yüksek sıcaklık düşük basınç oldu. En az 2'de çözünecek. Dolayısıyla sırada 1 var.
En az çözündüğü durumda 2'dir. Yani cevabımız 3, 1, 2 şeklindedir. X ve Y katılarının 100 gram sudaki çözünürlüklerinin sıcaklıkla değişimi yukarıda verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi X'e baktığımız zaman sıcaklık arttıkça X'in çözünürlüğü ne yapmış? 30, 46, 58 olmak üzere artmış. Demek ki X'in çözünürlüğü endotermik. Şu şekilde grafiğimiz. X'in çözünürlüğü endotermik. Y'nin çözünürlüğü sıcaklık arttıkça 43, 38, 32 olarak, yani sıcaklık arttıkça azalmış. Egzotermik çözünürlük grafiğimiz de bu şekilde. X endotermik, Y'nin çözünürlüğü de egzotermik. X'in çözünürlüğü endotermiktir diyor. Doğru. Y'nin 30 derecede doymamış su çözeltisi ısıtılırsa doymuş hale gelebilir. Şimdi egzotermik tepkimelerde ısıttığımız zaman çözünürlüğü azaltmış oluyoruz. Dolayısıyla 30 derecede 38 çözerken, 38 gram Y çözerken ben bunu ısıtırsam, 35 dereceye çıkarırsam çözünürlüğünü azaltmış oluyorum. Yani doymamış bir çözeltiyi doymuş hale getirebilirim. İkincisi de doğru. X maddesi gaz olamaz. X maddesinin çözünürlüğü endotermik arkadaşlar. Yani sıcaklık arttıkça çözünürlük artıyor. Gazlarda çözünürlük egzotermik de soğukta güzel çözünüyordu. Dolayısıyla X maddesinin gaz olması mümkün değil. Cevabımız Edirne. Hepsi doğru. Çözünürlüğe etki eden faktörlerle çözünme hızına etki eden faktörler birbirinden ayırmak gerekir. Burada çözünme hızına etki eden faktörlerden bahsedeceğiz. Çözünme hızı genellikle sıcaklıkla değişir. Temas yüzeyiyle, karıştırılmasıyla, çözeltinin karıştırılmasıyla değişir. Çayın içerisine küp şeker attığımızda mı daha hızlı çözünür, toz şeker attığımızda mı daha hızlı çözünür? Burada toz şeker attığımız zaman temas yüzeyini artırmış olduğumuz için bir de karıştırırsak daha hızlı çözmüş oluruz. Ama küp şekerde temas yüzeyi küçük, çözülmesini beklememiz gerekir. İyice toz haline geldikten sonra karıştırırsak yine hızlandırmış oluruz. Burada toz şekerde temas yüzeyi daha fazla olduğu için çözünme hızını bakın. Çözünürlüğü değil, çözünme hızını artırır karıştırmak ve temas yüzeyi. Eğer bir bardak çay en fazla 2 şeker çözecekse ben bunu toz şekerde atsam, küp şekerde atsam miktar değişmeyecektir. Yani çözünürlük sabit, çözünme hızı değişiyor burada.